Selam millet. Yeni bir Age of Empires iki H D Edition'a hoş geldiniz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde bu bombardımanları şuradaki şatoya saldıracaktık ve hemen bu saldırı ile bu bölüme başlıyoruz.
Тийм.
Şato bence benim nazarımda gitti. Şöyle biraz dağınık gidin bakayım.
Тийм.
Bir öyle bir böyle ne diye gidiyorlar ya? Ulan dümdüz gidemez misiniz? He? Dümdüz niye gidemiyorsunuz? Yanı sıra birkaç tane daha şövalye yapayım ben. Onlar gidene kadar. O altın bitti. Bizim altın bitti. Bak bak nereye gidiyorlar bak.
Тийм. Сонс. Тийм үү.
Bak bak nereden? Köprü varken nereden gidiyorlar? Aha Tribok geliyor. Tribok geliyor. Siz buraya şatoya saldırın.
Тийм. Тийм. Мэдлээ гүйцэтгэе.
Agresif olarak. Bak ta nereden gidiyorlar bak. Enayiler öldürdürecekler birbirlerine bak.
Тушаал сонс.
Sen şunu yok et bakalım.
Тийм. Тийм.
Şuraya bak, yarısı bile ya, <laughs> yarısı bile gidemedi. Yarısı bile gidemedi.
Yine geri giden durumlar, vaziyet. Boşta birisi var mı? Sen varsın.
Захир. Засварчин.
Şunu hemen tamir et. Ben şimdilik bak şunları boş kaldı bunlar. Bunları ben şuraya saldırayım.
Гүйцэтгэе.
Aynı zamanda tribokları da oraya göndereyim. Tamam mı? Beşini. Beşini birden mi? İkisini de şeye göndereyim ya. Şöyle. İkisi de şunu halletsin. Şövalyeleri de göndereyim mi beraberinde? Korunma olarak. Gelin bakalım. Bu bölümde biraz daha saldırı yapalım. Bunlar yetişemeyecek oraya bence. Şuraya bak, gittiği yollara bak. Gittikleri yollara bak. Şuraya bak. Daha <laughs> yakınına bile gidemediler. Sen şunu bir hallet lan. Bak nereye gidiyorsun lan? Gelin bakalım. Hemen geri çekilin. Hemen geri çekilin. Şunu halledin. Şunu halledin. Ulan bir de atlısınız ha. Koşturun lan, koşturun. Toparlanın. Tamam, şatonun birisi gitti. Öteki ikisi. Onlar herhalde. Bak bak nereye gidiyorlar, bak bak. Görüyor musun? Orada yakından yol var iken ta nereden dolanıyorlar.
Lan şöyle, nerede bu şey? Sen şunu bir hallet bakalım. Bak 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 bak, görüyor musun bak. Şunu halledin lan. Şunu halledin lan. Sizler de hücuma geçin, hücuma. İyi bir zayıfladı, zayıflattılar ama. Lan oğlum şu tribokları halledin. Askerler gitti. Askerler gitti. Hayır. Olamaz. Aha altın yok. Niye altın yok? Ya siz niye çabuk topladınız? Niye? Aha. Ya niye altın yok buralarda? Ne çabuk topladım ben buraları? Oyunda bir hata var. Yoksa başka türlü olamaz.
Барилгачин.
Başka türlü olamaz yoksa. <clears throat> Bana altın kaynağı lazım. Bana altın kaynağı lazım. O zaman yiyecek miyecek falan satalım. Çok var nasıl olsa. Bak odun satalım. Şöyle. Biraz da yiyecek satalım. Az buçuk bir taş satalım. Boşuna aldık son bölümde. Şöyle. Bunlar hayatta kalmaz bunlar. Gitti onlar.
Hani var mı orada? İyi, taş varmış. En azından taş satabiliriz. Aha, burada altın var.
Уурхайчин.
Ama oğlum orada altın varmış. Gel buraya.
Барилгачин.
Taş o kadar önemli değil.
Уурхайчин.
Şimdilik önemli değil.
Барилгачин.
Siz şunu, şuradaki altınları alın.
Тийм үү? Уурхайчин.
Tamam mı? Oluyor, oluyor. Oradaki şeyler bizi fena mahvediyor ya. Buradaki rahipler <clears throat> acayip mahvediyorlar. dört beş tane rahipleri gördüm ben burada. Ne yaptılar? Onardılar mı yine bunlar? Vay kalleşler vay.
Захир.
Sen dokuz puan eksiği var.
Захир.
Yap şunu hadi.
Засварчин.
Hadi sen de şuraya gel, bunlara yardım et. Neredeydi o? Şurasıydı galiba, değil mi? Ya bunlara yardım et, gel.
Уурхайчин.
Boş durmaktansa uyuz olup kaşınmak daha iyidir.
Тийм үү?
Ha sizler. Sizler. Burası düşman toprakları mı? Şöyle.
Барилгачин.
Güzel güzel. Şimdi bunlar kaç altın istiyordu? yirmi altın. Tamam. Bu sefer o şatoyu da yıkmak lazım. Çare yok. Sizler savunmada kalın bakalım. Dağılmayın.
Şu tarla, tarlaları da dolduralım. Güzel güzel. Güzel güzel. Orada bir hata yaptık ya. Ama en azından bir tanesini yıktık. Burayı yıktık en azından. Dur şuraya bak, manyaklar nasıl oradan öyle dolanıyorlar. Şöyle gideceklerine. Devamlı bunları göz altında tutmak lazım. <clears throat> Bu şatoyu da yıkarsam bayağı bir e, şeyim olur. Avantajım olur. O zaman şövalyelerle bu ahılları. Burada da bir tane var. Bunu da yıkarız canım, bu sorun değil. Onu uzaktan tribokla hallederiz bunu. Bu sorun değil. Şimdi şu şey e, bombacıları yapsınlar. Şövalyeler bitti mi? Birkaç tane daha yapayım mı? beş bin altın var. Yapayım ya. Bir on beş tane daha yapayım. otuz tane bombacı, fıçı, barutçu. otuz tane, otuz tane de şövalye. Kutsal şövalye.
Тушаал сонс.
Daha az, bunların hepsini yap- yaptıracağım. Öyle son bölümdeki gibi yarı yarı göndermeyeceğim. O zaman şey yapamıyorlar, yetiştiremiyorlar. Bunu yaptım, şeyi kazanırım sandım ama quest'i. Demek ki faydası yokmuş. Bunu boşu boşuna yaptık. Bunu boşu boşuna yaptık. Harcadık. Bin altın, bin taş, e, bin tahta, odun. <clears throat> Tamam da beş tane daha var burada. Burada altı tane var. Şövalyeler de çoğalmak üzere. Hadi acele edin, saldıracağım. Burada keşifler yapıldı. Bizim işimize yarayacak keşifler ya- yapıldı.
Şöyle okçulara boş ver ya bunları. Çünkü onlar artık bize saldırmayacak. Okçular onlar bize saldırdı mı işimize yarar. Buraya okçu dikersin. Ama burada şey şatolarımız var. Okçulardan daha daha iyi. Kat kat iyi. Birisi ok atıyor ama. Tamam. Bu kimmiş? Ha. <clears throat> Bizim e, antlaştığımız grup. Mor grup.
Тийм үү.
Tamam mı? Sen sonuncusunu yapıyorsun. Sen de son ikincisini. Hadi şu da bitsin, ondan sonra hücum. Atak. Ah şöyle. Bu da bitti. Tamam.
Тийм үү. Тийм.
Şimdi gelin bakayım.
Мэдлээ гүйцэтгэе.
Sizi adım adım ben yönlendireceğim.
Тийм.
Çağrı yok. Yoksa istediğiniz kafanıza göre gidiyorsunuz yoksa.
Мэдлээ гүйцэтгэе.
Hücum olarak.
Тийм. Тийм.
Birisi bize ok mu savuruyor?
Тийм.
Şuraya doğru gel.
Тийм.
Şöyle gidin bakalım.
Тийм.
Şöyle. <clears throat> Tamam, burada en azından tehlike kalktı bunlar için.
Тийм.
Şuraya yaklaştı mı dağılsınlar şöyle.
Гүйцэтгэе.
Woods üç.
Тийм.
Hücum.
Тийм.
Bak görüyor musun hemen.
Тийм.
Şunu halledin lan. Bak peşine takıldı. <laughs>
Гүйцэтгэе.
Тийм.
Tamam, güzel. Şato gitti. Gerisini sanırım artık otuz tane şövalye yetmesi lazım. Artık bunlar da yetmezse ben de bir şey bilmiyorum demektir. Yani en azından buradaki askerleri ve en azından bu kuleye ve ahırdan bir tanesini yıkmaya illaki yeter diye düşünüyorum. Atak, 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 atak. Bak nereden gidiyorlar bak. Dağıtın lan ortalığı. Dağıtın lan. Dağıtın lan, dağıtın. Acımak yok. Acımak yok. Şurada da onların köy merkezi olması lazım. Aha burayı diktiler. Vay hıyarlar vay. Bak hemen. Lan nerede bu? Aha şurada. Aha şurada yakaladım. Gel lan buraya. Kaçma lan. Geberesice. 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 Lan bir de altın toparlayacaklar. Şuraya bak. Toplatır mıyım lan size?
Ihr habt eure letzte Stadt niedergebrannt.
Yok daha bitmedi canım.
Dağıtın lan, dağıtın lan. Aha maviler geldi. Onlar nereden geldi? Maviler saldırdı. Eyvah. Maviler, ooo. Ulan hemen, hemen şövalye, hemen şövalye. Bir büyük hücuma gelirlerse nanay oluruz, nanay. Heh, bir kişi kalmış burada. Heh, o da gitti. O da gitti. Ya burada bayağı yıktık canım, yıkmadık değil. Şunu da bitirmek istiyorum ama o da iki üç vuruşluk bir şeyin kalmış. Canım kalmış. Kaç tane var? Bunları gönderemeyiz. Bunların iki tane, iki tanesi ı-ı, halledemez. Üç tanesi onlar da halledemez. Halleder mi? En azından ah, şu ahırı da mahvederim. Gelin lan. <clears throat> Maviler birdenbire nereden geldi öyle arkadaş? Az da gelmediler ki. Büyük Roma İmparatorluğu onlara yardıma geldi. O zaman okçular yapayım. Bir sonraki saldırıda ee, hem şövalyeler hem okçular. Tamam mı? Ama onları güçlendirmem lazım. Güçlendirmeden olmaz. Hasar vermeleri lazım. Hayır, şurada iki üç vuruşlukları kaldı hadi. Ha şöyle. Şuraya bak ya, bunların rahipleri. Oho, durmadan rahip yapıyorlar bunlar.
Ee, şunu da yap. Burada okçular için keşif kalmadı. Kalmadı. Tamam. Hani nerede? Orleans sana saldırıyor diyor ama nereye? Sizler ne yaptınız lan? Ne çabuk bitirdiniz maşallah. Ha, bunlar saldırıyormuş burada. Ben sa- Dövün lan bunları. Burada saldırıyorlarmış. Birkaç tane altın kalmış. Şimdi ben buraya şövalyeye gönderene kadar bunlar buradaki altınları temizlerler.
Амар мэнд үү?
Şimdi şunları alalım. Siz gelin bakalım buradaki taşları yıkın.
Уулаачин.
Bunlar da öyle aval aval duruyorlar. Saldırsanıza lan. Tamam mı okçular? Bu atlı okçular. Atlı okçular mı yapalım, bunlardan mı yapalım? Bunlardan yapalım ya. Tamam. Siz şimdi, şimdilik savunmada kalın. Bir ot-, e, on beş tane daha yaptıktan sonra bunlardan da otuz yaparım. Ondan sonra altmış kişiyi saldırıya, e, uğratırım. Şey gönderirim. Fakat bunu ancak bir sonraki bölümde. Çünkü bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like basmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Desteklediğinizi gösteriniz bana. Bir sonraki bölümde veya bir başka Let's Play'de görüşme dileğiyle hepinize hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.